Taban ayrıtı 4 cm, yüksekliği kök 13 cm olan şekildeki düzgün altıgen dik piramidin yanal alanı kaç santimetre karedir diyor dördüncü soru. Şimdi bu soruda arkadaşlar yapmamız gereken şey öncelikle yanal alanını bulabilmemiz için yanal alana ait olan yüksekliği de bulmamız lazım. Buradan şunu yapabiliriz. Bakın dikkat ederseniz şu BE'yi, BC'yi ve AD'yi birleştirdiğimizde orta noktasını bulmuş olduk. Yani ağırlık merkezini. Tepeden de arkadaşlar buradan indirebiliriz. Doğru mu? Tepeden indirdiğimiz şu yüksekliği de bulalım. Yüksekliği de bulalım. Şimdi buna göre baktığımızda şurası zaten dik olacak. Bir kere arkadaşlar düzgün altıgen 6 tane eşkenar üçgenden oluşuyordu. Şunların her biri 4 birim oldu. Yüksekliğimizi kök 13 olarak vermiş zaten. Şurası kök 13 olarak vermiş. TC uzunluğunu bulabiliriz. Kök 13'ün karesi artı 4'ün karesi eşittir TC'nin karesini verdi. Burası 13, 16, 29, kök 29 o da eşittir TC uzunluğu olur. Şimdi TC uzunluğunu bulduktan sonra yan yüze ait olan yüksekliği de bulabiliriz. Bunu da şöyle gösterelim arkadaşlar yine. Yan yüze ait olan yüksekliğimiz TC uzunluğunun mesela şu T olsun, burası B olsun, burası C olsun. Şurayı 4 olarak vermiş zaten. TC'yi de kök 29 bulduk. Bakın kök 29'un karesi şu zaten, bakın ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende yükseklik hem kenarortay hem açıortaydı. Kenarortay olduğu için burası 2 birim oldu. Kök 29'un karesi 29 eksi 2'nin karesi 4, o da eşittir. Şuraya h dersek yanal yüze ait olan yükseklik h kare oldu. H da buradan 5 çıkar. Yanal yüzeyin alanı, yanal alan daha doğrusu alan eşittir. Bir tane ikizkenar üçgenin alanını bulalım. 4 çarpı 5 bölü 2 çarpı 6 tane üçgenden oluşuyor. Şuradan sadeleşti. Burada 2 kaldı. O da 10 çarpı 6'dan 60 da bizim yüzey alanımızı verdi.
Piramitle ilgili 5. sorumuza geçelim. Taban kenarı 10 cm olan bir düzgün kare piramidin bütün alanı 360 cm kare olarak verilmiş. Buna göre piramidin yüksekliği kaç santimetredir diyor. Şimdi buradan hemen şu yüksekliğini bulalım. Yüksekliğimiz şimdi alt tabanımız kare olduğuna göre karenin hemen ağırlık merkezini alalım. Buradan şöyle yüksekliğimizi indirdiğimizde bu bizim arkadaşlar piramidin yüksekliğidir. Yan yüzeyin yüksekliği de şöyle gösterirsek o da işte şu da arkadaşlar yan yüzeyin yüksekliği oldu. Şimdi burası 90 zaten. Bu yan yüzeyin bir tanesinin alanını bulabiliriz. Karenin alanı onun karesi 100 olduğuna göre 100 artı bir tanesinin alanı A, 4 tane yan yüzeyde arkadaşlar üçgen var. 4A eşittir 360'tan A da eşittir 65 olur. Şimdi şuraya K diyelim. K çarpı 10 bölü 2 65 ise K değerimiz eşittir 130, 130 bölü 10, 13 oldu. Burası 13 oldu. 13 burası. Şu uzunluğumuz 5, 5, 13, 13'ün karesi 169, 169 artı 25, o da x kare dersek 169, 25 daha 4, 8, 9, 194 eşittir x kare olur. Yani şu uzunluk kök 194 oldu. 10, 10 ise 10 kök 2, buraya 5 kök 2 kaldı. Bakın şu yüksekliğimizde 5 kök 2'nin karesi 5'in karesi 25, 50 artı h kare eşittir 194 olur. Kök 194'ün karesi. Bunu da karşıya atarsak h kare eşittir 144, h de eşittir 12 bulunur. Altıncı sorumuz bir kare dik piramidin taban çevresi 32 santimetredir diyor. Bu piramidin bir açınımı yanda verilmiştir. Açınımın çevresi 60 santimetre olduğuna göre bu piramidin hacmini bulacağız.
Şimdi kare dik piramit olduğuna göre burası kare zaten. Karenin çevresi 32 ise kenar uzunluğu 8 birim oldu. 8, 8 olur. Dikkat ederseniz bu doğruyla bu doğru kesişecektir zaten. Buraya da 8 kaldı. 8 kaldı. 8 kaldı. Şu uzunluklara da A, A dersek. Dolayısıyla arkadaşlar buradan 2A artı 6 kere 8 48 eşittir 60. A da buradan 12 6 olur. Şimdi şunu söyleyelim arkadaşlar. Şeklimizi şöyle bir kapalı şekilde bir görelim. Şimdi şu nokta tepe noktamız olsun. Tepe noktamızdan şöyle birleştirelim. Aynı şekilde şu köşeden bunu da birleştirdiğimizde diğer yandan bakın şunu da birleştirirsek. Şimdi şurası merkezi oldu arkadaşlar. Merkezi oldu. Şu merkezle şu doğru arasındaki uzaklığımız bizim, şunu da birleştirirsek bu zaten yüksekliğimiz oluyordu. Burası 8 birim olduğuna göre şimdi şu dik oldu. 8, 8, burası 8 kök 2 kaldı. Buraya da 4 kök 2 olur. Şimdi A uzunluğunu biz 6 bulmuştuk. Dolayısıyla şu uzunluk 6 birim oldu. Pisagor bağıntısını kullanırsak h'ı bulabiliriz. 6'nın karesi 36 eşittir 4 kök 2'nin karesi 32 artı h kareden h de eşittir 2 oldu. Buradan şimdi piramidin arkadaşlar yüksekliğini bulduk. Taban alanı çarpı yükseklik, şöyle V'yi yazalım. Tabanın alanı A kareden yani 8'in karesi 64. Yüksekliğimiz 2 bölü 3. O da 128 bölü 3. İşte bu piramidin hacmini verir. Evet, düzgün dört yüzlü. Düzgün dört yüzlü 4 tane eşkenar üçgenin birleşimiyle oluşan şekle piramide biz düzgün dört yüzlü diyoruz. Düzgün dört yüzlünün hacmi ve yüksekliğini bulmak için yapmamız gereken şey, şu uzunlukların A olduğunu zaten biliyoruz. Bakın burada bir dik üçgen var. 30 60 90 üçgeni. A ise burası 90. A bölü 2 şu uzunlukta A bölü 2 kök 3 oldu. Buradan köşe yolunun uzaklığı kenar olanın uzaklığının iki katı olduğuna göre GD uzunluğu A bölü 2 kök 3'ün 2 bölü 3'lük kısmı olur. O da eşittir A kök 3 bölü 3 oldu. GD. GD uzunluğunu bulduk. AD'yi de bulduk zaten, biliyoruz A. Yüksekliğimizi bulabiliriz. H'ın karesi artı A kök 3 bölü 3'ün karesi A kare bölü 3 eşittir A'nın karesi olur. H da buradan arkadaşlar A kök 2 bölü kök 3 oldu. Hacmimizi zaten tabanımız eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4 ile H'ı çarptığımızda A kök 2 bölü kök 3 çarpıp bunu 3'e böldüğümüzde sonucumuz A küp kök 2 bölü 12 çıkar. Yüzey alanımız 4 tane eşkenar üçgenden oluştuğu için bir tanesinin alanı zaten A kare kök 3 bölü 4. 4 ile çarparsak A kare kök 3 de bize düzgün dört yüzünün yüzey alanını verecektir. 7. sorumuz 36 santimetre tel kullanılarak yapılan düzgün dört yüzünün hacminin kaç santimetre küp olduğunu istiyor. Önce şeklimizi bir hatırlayalım. Düzgün dört yüzü şöyle. Buradan da şöyle tepeden birleştirdiğimizde şöyle düzgün dört yüzümüz. Şimdi baktığımızda kaç tane ayrıt kullanılmış bakın arkadaşlar. Tabanda 3 tane, 3 tane de yanda olmak üzere 6 tane. Hepsinin uzunlukları eşit olduğuna göre bir tanesine A dersek, A dersek, bir tanesine A dediğimizde 6A eşittir 36'dan A da eşittir 6 oldu. Düzgün dört yüzünün hacmi de A'nın küpü kök 2 bölü 12 olduğunu biliyoruz. Az önce bulduk bunu. 6'nın küpü kök 2 bölü 12 oldu. Şimdi buradan da gerekli sadeleştirme yapılırsa sonucunun 18 kök 2 olduğunu buluruz.